Şu an Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılını kutluyoruz. Cumhuriyetimizin bugün olduğu gibi bundan sonra da sonsuza dek korunacaktır. Çünkü Cumhuriyetimiz kolay kurulmamıştır. Bizler onsuz yaşayamayız. Cumhuriyetimizi koruma ve kollamada kararlıyız. Hiçbir güç Cumhuriyetimize kastetmeye cesaret edemez. Günün anlam ve önemini belirten yazıyı okuması için okulumuz dört İ sınıfı öğrencilerinden Begüm Ece Erarslan'ı buraya davet ediyorum.
Değerli müdürüm, sevgili öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Her ulusun tarihinde o ulusun geleceğini yönlendiren önemli olaylar ve önemli insanlar vardır. Türk ulusunun tarihi bu yönden oldukça zengin olaylar ve insanlara örülüdür. Bu sebeple hiçbirini Türk ulusundan koparıp atamazsınız. Her biri taşıdıkları özellikleriyle dün, bugün ve yarın için ayrı bir önem taşırlar. Cumhuriyet Türk ulusunu karanlığın, kargaşanın, umutsuzluğun içinde çekerek onu çağdaş uygarlık aleminin ayrılmaz bir parçası haline getirmekle daha da önem kazanmış ulusal bir olgudur. Cumhuriyet ve Mustafa Kemal Türk ulusunu bütünleştiren, ona yaşama ve var olma gücü katan ayrılmaz iki unsurdur. Türk ulusu vardır. Dün, bugün var, yarın da vardır. Atatürk ilke ve inkılaplarıyla vardır. Türk ulusunun yüceliği, Türk ulusunun gücü bu temel esasa duyarlıdır. Sevgili konuklar, bugün Cumhuriyetimizin yıl dönümünü kutluyoruz. Fabrikalarımız, yollarımız, barajlarımız, hastane ve okullarımız var. Öğrenen öğrenmek aşkıyla yürekleri dopdolu, kafaları, kafaları bilime açık, bize iyiyi, doğruyu, güzelliği ve ger- gerçeği öğret diyen siz sevgili öğretmenlerimizle varız. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçten yirmi dokuz Ekim iki bin yirmiye kadar yapılan her güzel eser, gösterilen her iyi çaba, Cumhuriyetimizi sonsuza değin aydınlatacak temel taşlardır. Cumhuriyet birlik, beraberlik ve ulusal bütünlüktür. Cumhuriyet varlığımızın güvencesidir. Bu güvence ise siz sevgili çocuklarımızın bilimde, inançta, ahlakta ve bilimsel çalışma alanlarında göstereceğimiz çaba ile Cumhuriyet Bayramımız hepimize kutlu olsun.